Bizim biliyorsunuz Bakanımız Mehmet Şimşek şöyle konuşuyor son zamanlarda. Zaten bunu da yani genelde takip ediyorduk. Diyor ki biz orta gelirli ülkeler grubundan çıktık, yüksek gelirli ülkeler grubuna geldik. Tamam, çok güzel. Ve bir açıklama yaptıkları zaman da Türkiye büyüyor diyorlar. Büyüdü diyorlar, ileriye gitti diyorlar. Ve biliyoruz ki yani bu G yirmi sıralamasında filan biz on yedinci sıradayız. Yani bir yalan yok. Tamam. Yani aslına bakarsanız bu ülkede emekçiler hat safhada çalışıyor. Hani sekiz saat deniyor ya, on iki saat çalışıyorlar. Her açıdan emek veriyorlar.
Evet.
O yolları yapanlar, o köprüleri yapanlar, o yiyeceklerimizi e, üretenler, o kıyafetlerimizi üretenler, yani bütün bu ihtiyaçlarımızın hepsini üreten emekçiler o kadar çalışıyor ki Türkiye'de o anlamıyla gayri safi yurt içi hasıla yükseliyor. Bunu da zaten kendileri belirtiyorlar. Yani kendi stratejilerinde belirtiyor. Bu resmi rakam. Diyorlar ki altmış bir buçuk trilyon biz gayri safi yurt içi hasıla hedefliyoruz. Bunun Türkçesi yani yılda kişi başına düşen yedi yüz yirmi bin lira. Bu da bu açıdan biz Emekçi Hareket Partisi olarak şunu söyledik Esra Hocam. Olması gereken bir asgari ücret rakamı elli bin liradır dedik. Bu elli bin lirayı Türkiye'deki emekçilerin, işçi sınıfının, bütün emek verenlerin, bütün göz nuru dökenlerin, bütün kafa patlatanların ürettiği bu milli gelir <clears throat> yetiyor aslında. elli bin liralık bir asgari ücret ödenmesine yetiyor. Rahat rahat yetiyor. O açıdan da zaten dedik yani bu elli bin lira olmalıdır. Ama tabii ki bunu dikkate almadılar. Çünkü yani bunu gerçek anlamda bir sınıf mücadelesi düzeyinde onların yani bütün bu e, halka eza cefa etme politikasına karşı onun hakkını savunan bir çizgide bir mücadele yürütülemedi.
Evet.
Yani bunu da o yani o asgari ücreti tespit komisyonunda yapılamadığını görüyoruz. Bunun da en başta gelen nedeni, onu belirtmiş olayım. Bundan sonraki zamanlarda, çünkü üç ay sonra bunu yine çok şiddetli bir şekilde tartışıyor olacağız.